Hasret abla.
Bahar'cığım, canım nasılsın?
İyi değilim Hasret abla. Burada her şey karma karışık, herkes kavga ediyor. Mehmet Emir Bey'le Ateş kanlı bıçaklı oldular.
Biliyorum ablacığım, dün Mehmet'le konuştum, haberim var.
Ben seni çok özledim. Burada konuşacak, dertleşecek kimsem kalmadı. Hasret abla ne olur dönsen.
Canım, ben de çok özledim seni. İnan yanında olmayı çok isterim ama...
Hasret abla ben başa çıkamıyorum bu olanlarla. Sana çok ihtiyacım var. Ne olur dön.
Bu noktadan sonra fevri davranmayacaksın Ateş. Bütün adımlarını ölçerek, biçerek atacaksın. Eğer kininle hareket edersen Atahanlardan hiçbir farkın kalmaz. Senin yenmen gereken ilk düşmanın öfken.
Biliyorum dedim abi, biliyorum. Farkındayım da içim soğumuyor.
Selamun aleyküm.
Al bakalım. Ben sakin olmaya çalıştıkça her şey üstüme geliyor. Senin ne işin var lan burada?
Dur Ateş.
Sakin ol şampiyon. Hele bir dinle ya. Sende de deve kini var mübarek. Tamam. Mazimizde bir takım kötü olaylar yaşamış olabiliriz. Ama artık aynı adama düşmanız değil mi? He? Mehmet Emir Atahan. Bey amca, bunlar 2 gün evvel Mersin'de kol kola cenk ediyorlardı. Şimdi can düşmanı olmuşlar.
Sen nereden biliyorsun lan bunları?
Gazeteler yazıyor. Sen ihbar etmişsin kadını.
Niye geldin lan buraya? Söyle niye geldin?
Bak, sen de Mehmet Emir Atahan'ı bitirmek istiyorsun. Bende ise onu toprağın altına gömecek mühim bir sır var.
Senin gibi bir zavallıyla işbirliği yapacağımı düşünüyorsun. Ha? Defol git lan buradan.
İyi, sen bilirsin delikanlı. Aha da buraya yazıyorum. Kapıma geleceksin.
Müge bak sakın ağzından bir şey kaçırma abicim, tamam mı? Annem olanları öğrenirse mahvolur. Odasına gazete bile koymuyorlarmış. Tamam mı?
Hocam, Hülya Hanım'ın çocukları geldi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Doktor bey, annemin durumu nasıl?
Annenizin durumu hızla iyiye doğru gidiyor. Burada uzun süre kalacağını sanmıyorum.
Peki görebilir miyiz şimdi kendisini?
Tabii, görebilirsiniz. Hemşire hanım.
Teşekkürler.
İyi günler.
Anneciğim.
Kızım.
Anneciğim, seni çok iyi gördüm.
Otur, otur. İyiyim ben. İyiyim. Sevdim burayı aslında yani. İyi geldi burası bana. İyiyim. Evdekiler nasıl? Abim nasıl? Annem nasıl?
İyiler anneciğim. Herkesin sana çok selamı var.
Siz de selam söyleyin. Annem çok iyi dersiniz. İyiyim ben. Efsun nasıl? Nasıl benim canım yeğenim?
Çok iyi anneciğim Efsun. Nasıl olsun? Hayat zaten Efsun'a güzel.
Biliyor musun anne, bugün bir tane radyo programına katılacakmış.
Ah sahi mi? Neler saçmalar şimdi o programda. Oğlum ne olursun aç telefonumdan dinleyeyim. O şimdi komik komik nasıl konuşacak kim bilir neler anlatacak. Biraz eğleneyim ne olur hadi.
Ay bir şey söyleyeceğim babysi ya. Bana bak, saçımı açtım falan, nasıl oldu?
Çok güzel olmuşsunuz Efsun Hanım.
Çok teşekkür ediyorum. Ayrıca sana yani tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Beni yani Endaya, Endaya, Bilol ve Love You ile aynı karede bulundurdun ya, benim için çok gurur verici.
Peki yayına 5 saniye kaldı. Birazdan kırmızı lamba yandığı zaman online olacağız.
Kırmızı ışıklar.
Evet, bugünkü konuğumuz sosyetik güzel Efsun Atahan.
Merhaba, merhabalar herkeslere. Çok selamlar, öpücükler buradan, kisler olsun. Ay, biraz heyecanlıyım, biraz heyecan var. Elim ayağım titriyor yemin ederim yani, ne yalan söyleyeyim. Programıma başlamadan önce burada Beybiliboyla birlikte çok keyifli bir program yapacağız inşallah. Bütün kadınların ondan sonra Kadınlar Günlerini kutluyorum ve diyorum ki Happy Women's Day.
Evet, biz de buradan Dünya 8 Mart Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. Şimdi Efsun Hanım'la ne yer, ne içer, hangi mekanların müdavimidir? Merak ettiğiniz her şeyi konuşacağız. Ama öncelikle müzikten bahsedelim. Efsun Atahan neler dinler?
Valla Beybiliboy yani benim açıkçası Efsun Atahan, bugün bir Efsun Atahan kolay yetişmiyor. Ve ben de bunun böyle olması için elimden geleni tabii ki yapıyorum. Elimden geldiğince gayret ve çalışma sistemleri içindeyim. Tırnağımın ucundaki ojeden tutun da efendime söyleyeyim hangi türden müzikleri zevk edineceğimle ilgili kafalarımı patlatıyorum yani.
Mesela?
Valla genelde yabancı karışık, yerli de karışık, slow. Ondan sonra bunlar benim dinlediğim tarzlar. Son dönemlerde dilime pelesev olmuş bazı şarkılar da var tabii. Mesela Alihandıro, Alihandır, o benim Handır, o. Ondan sonra Elay, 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 Andırmay, Andırella, Elay. Onu çok seviyorum, çok dilime oldu. Ondan sonracıma iyisin tabii sen de benim gibi, rahat değil. Ve tabii ki bir klasikleşmiş yani And I, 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 I will always love you. Onu da artık vazgeçemediklerimiz arasında. Ne zaman bir arada olsak kızlarla hemen ben bunu söylemeye başlarım.
Boş vakitlerinizi nasıl geçirirsiniz Efsun Hanım?
Çok zor, çok zor.
Ya ne komik bir kız bu ya.
Toplum genelde bizi şey yapıyorlar yani.
Gerçekten sevsem mi acaba ben onu?
Ondan sonra, ama öyle değil aslında. O kadar çok çalışıyoruz ki biz.
Alejandro.
Öyle Dolce Vita diyorlar filan bizim hayatımıza. Hiç öyle değil. Sanıyor ki insanlar yani biz lüks insanlar, zengin insanlar, klas, elit insanlar hiç çalışmıyoruz. Aksine ben bayağı gayret ediyorum. Mesela son zamanlarda kendime rol model olarak halamı aldım. Hülya Atahan. Onu taklit ediyorum. Taklit demeyelim aslında. Yani kendimi o yolda ilerletmekle yapıyorum. Ne bileyim fitness olsun, spa olsun, bellerime taş koydurtmak olsun hiç eksik etmiyorum belimden taşı. Ne bileyim işte Bağdat Caddesi'ne gidiyorum. Etilers, Bebeks, ondan sonra buralarda Nişantaşlarında fahiş fiyatlarla saçma sapan şeyler satan yerlere gidip tezgahtarları aşağılıyorum. Bu da işimizin bir parçası. Böyle yani böyle yaşamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Buradan da geri gelmişken kendisine çok öpücüklerimi yolluyorum. Halası seni o kadar öperim.
<laughs> Ay öptü beni. <laughs> Komik bu ya.
Biraz da tatsız konulara gireceğim. Sizin için de sıkıntı olmazsa.
Gerçekten komik. Bak Kadir Şinas da hem.
Benim için hiçbir sıkıntı olmaz.
<laughs>
Dürüst bir kimseyim çünkü ben. Ne soracaksan sor ve karşında dürüst bir yayıncılık yapacağım.
Peki son zamanlarda Atahan ailesinin üzerinde adeta kara bulutlar dolaşıyor. Hatta halanız Hülya Hanım bir klinikte tedavi görüyormuş.
Sorma sorma, çok kötü durumda. Onun kafa gitti, evde yok kendisi. Şimdi bunun bir eşi vardı beyi. Ondan sonracığıma bunlar mutlu, mesut, seviyeli bir ilişkinin iki tane insanıydılar yani. Çok güzeldi Asım enişteyle. Fakat Asım enişte bunu terk etti, gitti. Bunun boynuzlarını iyice parlatmak suretiyle Paris'e Seço'yla kaçıverdi. Bu da tırlattı tabii, kadın gitti, yazık ya.
Haddini aşıyor ama artık.
Sakın. Sakın. Bak.
Bana terapilerimde bir şey öğrettiler. Kendinle yüzleşmek. Benim kendimle yüzleşmem lazım oğlum. Haklı. Bırak.
Şimdi bir de evlenecekmiş kendisi. Seço'yla tabii kaçırır mı bu fırsatı? Bulmuş Lolita gibi kızı. Seço sonuçta çıtır ya yani.
Peki bu aralar Atahan ailesinde birçok suçlama da bulunuyor. Özellikle siz ve babanız gözaltına alındınız. Ve siz tutuklandınız da.
Şimdi babysi, yani şuraya koskoca Efsun Atahan'ı çağırmışsın ama sorularında hep aksilikler, hep yanlışlıklar var yani. Çok yanlış bir soru, bu soruyu kabul etmiyorum ben. Çünkü o meseleler çok saptırıldı. Yani yanlış anlaşıldı. Bize bayağı oyunlar oynandı. Bizi bir kumpasın ortasına bıraktılar. Biz öyle insanların yazdığı gibi, ettiği gibi öyle insanlar değiliz yani. Biz onurlu, gururlu, klas ve seçkin insanlarız yani. Bizim damarlarımızda asil Atahan kanı yatıyor ve onlar geçiyor yani damarlarımızdan. O yüzden de yılmadık çünkü düzgünüz, çünkü alnımız ak bizim.
Peki ya Edibe Atahan?
Yeter ama!
Ne oldu anneme? Anneme ne oldu?
Dinlemeyin.
Çekil otur yerine.
Sorma, o konu çok üzücü. Çok üzüldük, perişan olduk. Yani kadını aldılar gözümüzün önünde ellerine kelepçeleri takmak suretiyle kadını yaka paça sürükleye sürükleye hapishaneye götürdüler. O kadının ne suçu var ya? O kadın meczup, o kadın sakat, o kadının bir gözü yere bakıyor. Sen niye ona bunu yapıyorsun ya? O kadın var ya nasıl çığlık çığlığa martı gibi vıyır vıyır gözümün önünde aldılar, götürdüler, koydular kodese ya. Çok duygulandım şu anda. Çok özür diliyorum. Bir saniyenizi istiyorum sadece, sinirlerim bozuldu. Hatta şöyle bir kıyak yapalım mı ona? Rastasına kurban olduğum ya. Bir yanık bir türkü yollayalım mı hapishanelere?
Annem hapse mi girdi? Neden bana söylemediniz?
Bir sen üzülme diye.
Nasıl söylemezsiniz bana? Annem hapiste mi benim? Annem! Anne! Anneme gideceğim.
Anne dur! Anne! Anne! Bırak! Anne! Sakin ol anne!
Bırak!
Anne! Sakin ol!
Anneme gideceğim! Anneme gideceğim! Anneme gideceğim!
Gel, gel. Tamam, tamam. Tamam. Tamam anneciğim lütfen.
Hemşire hanım iğneyi getirin hemen.
Anne, anneciğim sakin lütfen. Lütfen, lütfen, lütfen sakin ol.
Hülya Hanım.
Sakin, sakin lütfen, lütfen, lütfen. Anneciğim sakin. Tamam bak geçecek şimdi. Sakin. Bak geçiyor, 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 geçiyor.
Geçiyor, tamam.
Tamam bir tane.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam, sakin.
Tamam. Geçti.
Tamam bir tane.
Tamam.
Sakin bir tanem. Tamam bir tanem geçiyor. Sakin lütfen. Tamam anneciğim. Müge hemen. Hemen dayım ara çabuk buraya gelsin. Çabuk. Tamam bir tanem. Bak dayım da gelecek şimdi. Her şey geçecek. Sakin ol. Tamam.
Evet. Ben çok heyecanlı bir program yaşadım ama umarım layıkıyla gerçekleştirmişimdir bu programı. Bu tatlışka sohbet için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten ben çok keyif aldım. Umarım siz de çok keyif almışsınızdır. Çok eğlendim yani. Ayrıca sana da çok teşekkür ediyorum. Senin saçına kurban olurum, style'ine kurban olurum. Çok güzeldi.
Biz çok teşekkür ederiz Efsun Hanım bizimle birlikte olduğunuz için.
Yeri gelmişken buradan babaannişime çok öpüyorum seni. Çok selamlar olsun babaanniş, beni dinliyorsan. Halama olsun, halama da çok selamlarımı, öpücüklerimi, kisislerimi yolluyorum. Ondan sonra...
Dayı, annem yine kriz geçiriyor sanırım. Lütfen içeri gir.
Dayı, bence seni görse iyi olacak.
Merak etmeyin.
Doktor, durumu nedir?
Bir kriz daha atlattık. Ama şu an durumu iyi. Yalnız şiddetle annesine gitmek istiyor. Ama biz klinikten kaçmamız için tüm önlemleri aldık. Müsterih olun.
Kendisini görmemde bir sakınca var mı?
Görebilirsiniz ama fazla beklemeyin lütfen.
Siz merak etmeyin.
Anne! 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 Abi! Abi! Ateş bunun cezasını çekecek. Abi ne olur çıkar beni buradan.
Sen dinleneceksin.